Mahsustur. Ona hamd eder, ondan yardım isteriz. Allah kime hidayet ederse artık onu kimse saptıramaz. Sapıklığa düşürdüğünü de kimse hidayete erdiremez. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir. Eşi, ortağı, dengi ve benzeri yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür.
Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyiniz. Bilmiyorum, belki bu seneden sonra sizinle burada ebedi olarak bir daha beraber olamayacağım. İnsanlar, bugünleriniz nasıl mukaddes bir gün, bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay, bu şehriniz Mekke kutsal bir şehir ise canlarınız, mallarınız, namus ve şerefiniz de öylece mukaddestir. Her türlü tecavüzden masumdur.
Yarın Rabbinize kavuşacaksınız. Bugünkü her hal ve hareketinizden muhakkak sorulacaksınız. Sakın benden sonra eski sapıklıklara dönüp de birbirinizin boynunu vurmayınız. Bu vasiyetimi burada bulunanlar bulunmayanlara bildirsinler.
Ashabım, kimin yanında bir emanet varsa onu sahibine versin. Faizin her çeşidi kaldırılmıştır, ayağımın altındadır. Fakat aldığınız borcun aslını ödemek gerekir. Ne zulmediniz ne de zulme uğrayınız. Allah'ın emriyle bundan böyle faizcilik yasaktır. Cahiliyetten kalma bu çirkin adetin her türlüsü ayağımın altındadır.
Cahiliyet devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası Abdülmuttalib'in torunu Rabia'nın kan davasıdır. Ey insanlar! Kadınların haklarını gözetmenizi ve bu konuda Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınların Allah'ın emaneti olarak olduğunu unutmayınız. Onların namus ve ismetlerini Allah adına söz vererek helal edindiniz. Sizin kadınlar üzerinizde hakkınız, kadınların da sizin üzerinde hakları vardır.
Müminler, size iki emanet bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldıkça yolunuzu asla şaşırmazsınız. Bu emanetler Allah'ın kitabı Kur'an ve onun peygamberinin sünnetidir. Müminler, Sözümü iyi dinleyin, iyi belleyin. Rabbiniz birdir, babanız bir. Hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktan yaratılmıştır. Hiç kimsenin başkaları üzerinde soy sop üstünlüğü yoktur. Allah katında üstünlük ancak takva iledir. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Böylece bütün Müslümanlar kardeştir.
Etmeyin. Nefsinizin de üzerinizde hakkı vardır. Bu nasihatlerimi burada bulunanlar bulunmayanlara tebliğ etsinler. Ashabım, Allah'tan korkun. 5 vakit namazınızı kılın. Ramazan orucunuzu tutun. Malınızın zekatını verin. Amirlerinize itaat edin. Böylece Rabbinizin cennetine girersiniz.
Ey insanlar! Yarın beni sizden soracaklar. Ne dersiniz? Ashab-ı kiram, Allah'ın dinini tebliğ ettin, vazifeni hakkıyla yaptın, bize nasihat ve vasiyete bulundun diye şehadet ederiz dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek şehadet parmağını göğe kaldırdı. Cemaat üzerine çevirip indirdikten sonra 3 defa şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab buyurdu.